Sıfıra düştüğünüz zaman yanınızda Allah kulunu bulamazsınız. Bu dünyada olmazsa ilahi adalette Allah bunun hesabını ağır sorar diyorum. Ben hepinize eski belediye başkanı olarak buranın alınmasında Elmas anamdan bir sözümden dolayı buranın alınmasında vesile olan bir belediye başkanı, onun bir evladı olarak ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Evlatları şu anda yanımdalar. Tekrar diyorum, işte burada bütün belgeler verirken Recep Akdağ Bey'in, verirken biz rahmetli anamla çekilmiş olduğumuz resimler, plaketler, devletimizin vermiş olduğu onur yazıları burada. Yaşlı bir ananın vermiş olduğu bu hayra bu kadar düşmanlık hiçbir vicdanla, izanla ortaya konulamayacağı inancıyla ben tekrar teşekkür ediyorum evlatlarına. Ben buradan tekrar bu acı olay yaşadıklarından dolayı, ben de çaresiz olduğumdan dolayı evlatlarından ben burada özür diliyorum. Elmas anamın bu emanetine sahip çıkamamanın içerisindeyim ama açık ve net söylüyorum.
Efendim, efendim.
Elimden gelen neyse ama bedenen ama hukuken mahkemelerde beni şahit yazın diyorum, açık ve net söylüyorum.
Abi toplantıdayım ben, geliyorum. Hı.
Hiç kimseden korkmadan yalnız Allah'ın karşısında eğilen bir insan olarak bunun peşini bırakmayacağımı belirtiyor. Sonuna kadar gideceğimi buradan ilan ediyor. Ben teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.